Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel. <laughs> Balıkları gene kandıracağız, balıkları kandıracağız. <laughs> Şimdi normal yemimiz sülnes, tamam mı? Ne yaptın? Kendi çekim yapmışsın.
Yok hayır, o şeyden geliyor telefondan.
Ha.
Devam ediyoruz abi.
Açtık böyle. Şöyle çıktı.
Hı hı.
Bunu böyle içinden çıkartıyoruz.
Hı hı.
Böyle ayırdık. Kabuğunu ayırdık. Kesiyoruz şimdi. Bir, iki, üç. Bunu dört parça yaptık. İğneler biraz küçük diye bu iğnelere göre kestik. Normalde daha büyük yapmamız lazım.
Tamam.
Takıyoruz. Yemi taktık.
Esra'cığım kapat onu.
Kapatıyorum hayatım şimdi hemen.
Taktık. İğnenin ucu dışarıda kalacak. Bak, yemi taktık. Böyle takıyoruz yemleri, tamam mı?
Hmm.
Daha büyük de takabiliriz. Kaç iğne varmış?
Dört.
Üçte kaldı galiba.
Üç yeterli.
Üç.
Bunu sallıyoruz şimdi aşağı. Şöyle.
Nasıl sallıyoruz abi? Onu bir gösterebilir miyiz?
Bak.
Şimdi oltamız açtık, indirdik.
Şurayı açtık. Bu gitmeye başladı zaten.
Ha, gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Bak gidiyor kendi kendine.
Dibe vardı, gitmiyor artık. Bir boşluğunu alıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Böyle bak. Şimdi balık vurursa tık dediğinde vurursa tabii şöyle hareket yapıyoruz. Bu hareketi yapacağız. O tutulursa tıkır tıkır vurmaya devam eder.
Uğur abi sen oradan bir çıksana.
Evet.
Baba.
Dur. Bir dakika, seni de yakaladı.
Abi çok pardon.
Evet, teknenin ilk balığı geldi. Tutun bakalım.
Kocaman.
Ay ben tutamam onu.
E böyle tutacağız. Balığı tutmuyorsun zaten, şeyi tutuyorsun. Öyle tutuyorsun.
Kocaman yakaladın.
Ey maşallah.
Fena da değil. Değil mi? Ya bunun için geldik. Bu, bu kadar yolu teptik ama şimdi ne yapacağız bilmiyoruz tabii. Vallahi Esra Hanım yer değiştirdi.
<laughs> Aynen.
Uğurlu geldi.
Uğurlu geldi.
Uğur'um da yanımda.
Uğur var o tarafta. <laughs> Uğurunuz.
Evet.
Hem uğurunuz hem uğurunuz. <laughs>
Hadi bakalım.
Bakalım.
Birinci kim olacak bugün?
En büyük balığı tutan. Oo, mercan o.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mercan o. Yani bilmiyorum ama bana içinden öyle geliyor.
Bayram.
Çupra inşallah.
Hayır, geriye olabilir vallahi. Geriye çekiş yaptı diye çırt çırt ayarı yapmıştık biz ona.
Vallahi.
Al yukarı, al yukarı. İzmaritmiş olsun.
Olsun anam. Uğur kurtar beni Uğur.
Dur dur dur.
Tabii.
Dönecek o tekrar.
Evet.
Dur. Dur azıcık çek.
Teşekkür ederim.
Güzel bir izmarit. O da çok güzel tavası olur. Evet. İzmarit.
Dur. Beni yakalama.
Heh, tamam. Çekiyor şimdi.
Tamam.
Ben alayım şimdi.
Bakalım Emre ne çekti?
Evet. Emre ile beraber çekiyoruz. Bana da geldi. Ama ben her zaman diyorum ki balıklar bana gelsin de misafirlere gelsin. Mesela Emre'ye gelsin, Emre'nin yüzü gülsün mesela gelsin diyor.
Tabii.
Bak, <laughs> bak gülmeye başladı şimdi Emre.
<laughs>
<laughs>
Da ama galiba yok ya.
Cem Kaptan'la balık tutmak çok zevkliymiş vallahi.
Yapma.
İlk defa bu kadar zevk aldım.
<laughs> Ah vallahi tuttu, tuttu, tuttu.
Ey maşallah İzmarit.
Allah geldi.
Oo, İzmarit olsun bizim olsun, tava yapacağız onu, çok güzel olacak şimdi. Bakalım bezden ne çıkacak bakalım bir de bizden.
Sizden bakalım ne çıkacak.
Aa. Aa.
Ey maşallah.
Oo.
Haydi.
Ya ben tembih ediyorum bak.
Cem abi.
Teknede o kadar misafir var. Eş dost var. Onlara gideceksiniz. Bak şimdi geliyor bana geliyor. Ben ne yapayım?
Cem abi sardalyaya mı gelmiş şeye mi?
Tabii.
Neye vurmuş o?
Mamuna.
Mamuna mı?
Soğan Hanım demin bir tane kaçırdı.
Üstteki mamundu. Al.
Şimdi de niyeti kaçırmak herhalde. Al bakalım içeri.
Al teknenin içine al hemen.
Getir onu getir.
Demin çok üzülmüştü kısmetini kaçırdı diye. Tabii öyle olunca Emre de biraz bozulmuştu. Kısmet ben buradayım dedi. <laughs> Evet, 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 evet.
İzmarit.
Şimdi onun kafasından da tutacağız.
Tutamam.
Oltadan çıkartacağız. Aa, şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Tutamıyor, yakalıyorum.
Uğur sen ne diyorsun bu konuda?
Uğur tutar.
Vallahi bence kızlar daha önde gidiyor hızlı.
Uğur tutar.
<laughs> İyi, tamam. Evet, arkadaş mercan aldım diyor.
Hadi Emre.
Oldu mu aşkım Altan? Ne oldu Altan'a?
Bir şey ipimi çıktı.
Emre ne yapıyor? Kafa atıyor mu? Sallıyor mu?
Atıyor.
Atıyor mu?
Kafa atıyor.
Tamam.
Mercandır o zaman.
Ben bakıyorum göremedim daha.
Ayna yapmadı daha.
Evet yaptı. Yaptı. Oo, al içeri, al içeri, al içeri, al içeri,
Hop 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 hop
Ey
al içeri.
hop hop.
<laughs> Bak yüzü gülmeye başladı bak. Bak nasıl gülüyor bak.
Eee.
<laughs> E şimdi kafasından tutuyorsun balığı, şeyden çıkartıyorsun.
Yapamıyorum, yapamam.
Nasıl yapamazsın? Hem tut. O, al.
Her zaman denizcinin istediği rüzgar esmez abi.
<laughs> Özlü sözleri biliyorsun ama balığı oltadan çıkarmasını bilemedin.
Hayır. <laughs>
<laughs> İyi dur bakalım dur.
Beni affet abi, sen çıkar bu seferlik.
Tamam. Ama gö- göstermem lazım. Tut, şey yapmam lazım. Bundan sonra bak şimdi tutuyorsun. Sen onları takımlara bırak. Bunu kafasından tutacaksın balığı bir kere.
Kafası dediğin yanlardan mı?
Tabii bu kulaklarına yakın, evet, avuçla balığı.
Aa.
Yo, ben yapamam.
Bir daha dene, bir daha dene bak.
Ya, yapamayacağım.
Bir bak.
Ya Allah!
Yapmaz bir şey, yapmaz bir şey.
<laughs> Ya yapamıyorum ya Cem abi, ne olur sen al ya.
<laughs> Vallahi yapmaz bir şey. İyi, tamam. Tamam, o zaman kamerayı çekmeyi bırakmam gerek.
Ben tutayım.
Hadi tut, tut bakalım.
Tamam ben tutayım.
Döndür bakalım bu tarafa. Bak şöyle tutuyoruz, tamam mı? Şöyle tuttuk. Böyle yaptık. Şöyle çıktı.
Dişleri var. Benim kovaya atsana onu.
Ya bir şey yok artık. Ben, benim artık benim kovaya girecek bu. Sen, sen iğneden çıkarmadın ki.
<laughs> Maşallah abi.
<laughs> Yani.
Ha.
<laughs>
At abi.
Biz küçükleri bırakıyor
Bak ama Tuana'nın Tuana küçükleri bırakayım diyor. Sen
Ha.
Evet.
Tuana'nınkinden küçük.
Ha.
Küçük. Vallahi Tuana'nınkinden küçük.
Bakayım. Küçük mü seninki?
Küçük.
Küçük. Buyur abi.
Kapat kırmızıya bas.
Ah. Ah.
Biz birbirimizi almıyor mu abi?
Bakayım esas sana.
He?
Yok canım, herkes balık tuttu.
Ben aldım.
Herkes balık tuttu.
Helal babuş.
Kızlar tutuyor vallahi.
Ama bu oltayı nasıl tutuyorduk kamışı? Evet. Doğru tutuş şekli o. Hı.
Evet Esra'cığım, çekersen balığını gitmez.
Geldi. İzmarit burada. Senden de İzmarit galiba.
Ha.
İzmarit.
İzmarit. Aha.
Bugün izmarit yiyeceğiz ya.
Değil mi ya benimki?
Olsun. Tava olur. Çok güzel olur. Şöyle tutuyoruz.
Es.
Şöyle tutuyoruz. Böyle çıkartıyoruz.
Sonuç telefonunu al abi.
Bunu şöyle alıyorsunuz.
Telefonun bak deniz suyu oluyor.
Ver abi.
Alalım bakalım o balığı da.
Oo.
Evet, gel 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 değiş.
Çek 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 çek.
Güzel.
Yukarı çek.
Al içeri, al içeri, al içeri.
Böyle bak, böyle yapacaksın, böyle.
Ya kaçma kaçma, alın içeri, alın içeri.
Kız korkmayın ya.
Bak bak, ne korkması, bak şimdi şey Emre nasıl çıkardı? Çıkart bak balığı, tut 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 kafası.
Yo ben çıkartamam.
Ya o tut kafasından bir kere tut, bak bak böyle göstereyim bir daha bak.
Abi. İki gösterin.
İkiniz birden mi tutuyorsunuz bir balığı?
Bırakır mısın aşağı?
Bir, ikiniz birden mi tutuyorsunuz balığı? Aa, küserim vallahi küserim. Bakayım ne balığıymış.
İki tane.
İki tane. Kim tuttu şimdi bu balığı?
Ey
Ben.
Tuana.
maşallah.
Ee, senin elinde ne arıyor bu olta?
Korkmuş, yorulmuş.
<laughs> Evet, Esra Hanım aldı balığı.
Merakla bekliyoruz.
Bakalım ne gelecek.
Yani izmarit diyeceğiz şimdi. Arka arkaya izmarit çektiğimiz için de ama da bilemiyoruz genelde.
Ufak bir şey.
Ufak dedi. Şimdi hem sardalya hem sülnes hem mamun kullanıyoruz. Bütün yemlere de balık geliyor.
O iki tane.
O
Çek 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 çek.
Oo, duble.
biri gopez, biri biri gopez, biri izmarit, biri gopez, biri izmarit.
Vay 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 vay.
Tamam, bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika dur, fotoğraf çekeceğim, dur.
Bizimkileri buraya atıyoruz hayatım.
Tuana Hanım büyük bir şey dedi ama dur bakalım.
Ya büyük bir şey gibi geldi.
Olabilir, olabilir, gelsin bakalım.
Martı tutmuştur o.
Bağ tutmuş olabilir vardı.
Ya martılardan fazla söz etmeyelim. Ama bu kafa atıyor.
Aynen.
İnşallah.
Ağır bir şey.
Go, alalım,
Oo işte.
Oo, sal denize
alalım, alalım, alalım
<laughs>
al artık al.
içeri.
Çek çek.
Dur. Dönelim bakalım, bakalım.
Ama almazsan olmaz, düşürürsün.
Ama ona bir de fotoğraf alacağız.
Ya
Fotoğraf alacağız. Üçlü üçlü. Heh, aynen öyle. Aynen öyle. Ona da bir fotoğraf çekelim şimdi.
a, prensesim tuttuktan sonra.
Dur, yavaş yavaş çek ama nasıl bir şey bilmiyorum ama yavaş yavaş çek. Ben de merak ettim.
Çek, daha hiç gözükmüyor. Çek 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 çek.
Yavaş yavaş. Biraz daha açıktan atla.
Güzel bir şey geliyor. Çek. Galiba mercan geliyor.
Gopez ama iri bir gopez vallahi.
İri bir gopez geldi.
Al bak. Bak.
Al şimdi çek işte.
Tamam, sen içeri al. Şimdi bir de onun fotoğrafını çekelim.
Ben sana verdim oltayı. Ben sülünezle asıldım, ben verdim ona.
<laughs> Evet evet, mercan mercan kafa atıyor. Yani bilemiyorum da mercan gibi kafa atıyor. Yoksa aşağı çekiyor.
Mercan olsun ya. Ben mercan olayım.
O mercan seviyor abi.
Daha yavaş. Parladı mı? <laughs> Mercan geldi vallahi.
Al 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 al.
<laughs> Allah.
Ay gelemedi.
Evet.
Oh be.
Evet. Tutan var, tutamayan var. <laughs>
Valla.
Evet ama en iyi balığı kim tuttu dersen teknede.
Mide hapları mı?
Ben.
Tuana.
Evet. Soğan Hanım tuttu. Hala tutmaya devam ediyor. Hava biraz şey yaptı.
Hatta balığın var ya burada ölmüş. Bak bütün şeyleri buraya bulaşmış.
Bakalım.
Yalan.
Aa!
Aa, gitti.
Bak gidiyor ne güzel. Gidiyor. Fark edemedim onu. Bu tarafa aldık.
Ben bırakmadım ama.
Şimdi biliyor.
Kendi gitti.
Şimdi Uğur'cum deniz tutar gibi
Ay Uğur, bütün balıkları parça.
Bence kalamarmış demek.
olduğunda kıyı, evet kalamarmış o da.
Ay.
Kıyıda sabit bir yere bakıyoruz. Ufuk çizgisinde sabit bir yere bakıyoruz. İki dakika bakmak yeterli. Başka yere bakmıyoruz sonra. Şöyle ufukta.
Ay bütün üstümde.
Ufuk bir yerde. Kimsenin çivi sizinle şey yaptım ben.
Çekiyor, sağlam çekiyor.
Tabii makine biraz şey yaptı. Teknik donanım yoruyor.
Bizi yoruyor. Çin malı bir makinayla bakalım ne tutabiliyoruz. Cem Kaptan'ın teknesinde. Bakalım ne gelecek.
Ben son saldırı kaçamam.
Tamam. Yordu. Sen onu çevirirken şeye bak, karşıya bak. Onlarla uğraşma.
Yoruyor bizi. Sağlam bir şey gelsin istiyoruz.
Evet, son atış olduğu için sağlam istiyorsun.
Vallahi bir şey geliyor ama ne geliyor bilmiyorum.
Parladı mı? Oo, iki tane geliyor. İki tane geliyor. Al yukarı, al yukarı, al yukarı. Al yukarı.
Evet.
Ay maşallah.
Evet, evet, evet. İki tane geldi.
Ama ben hazırladım bak ya.
Evet.
Tabii ama siz bir ekipsiniz. Evet. Şimdi
Teşekkürler.
Sizinle çok keyifliydi balık tutmak.
izlenimleri alacağız.
Çok çok keyifliydi.
Valla benim için de keyif oldu ama
Veri veri. Veri veri.
ilerleme var mıydı? İlerleme.
Vardı abi.
Vardı.
Var.
Balık tuttun değil mi? Balık tuttun.
Evet, çok tut.
Elinle tuttun, oltadan çıkarttın mı?
Evet abi, sayende.
Vallahi yem takmayı bile seninle daha iyi öğrendim.
Bir dahaki. Ama <laughs> ama siz,
Aynen. Bu sefer en çok ben tuttum yalnız. Bunun altını çizmek istiyorum. <laughs>
Evet.
Doğanay'ı alkışlıyoruz en büyük balık tuttuğu
sizde isti,
En büyük mercan bir de.
için.
ama istikrar vardı orada. Sizde de yem takma konusunda istikrar vardı. Hiç hepsini ellediniz, hepsini taktınız, hiç sıkıntı olmadı.
Bir de Cem Kaptan için ufak bir alkış alıyoruz. Çok ufak.
En büyük kaptan Cem Kaptan.
<laughs> Evet,
Siz ne içersiniz?
en keyifli, en keyifli
iki zero.
Ben de.
şeyi de
Zero.
üç lira bir fanta.
tuttuk ettik. Şimdi oradan manzarası eşliğinde de yiyeceğiz balığımızı.
Yiyeceğiz.
İşimiz bitecek.
Tamam tamam. Cem abi.
Ne diyoruz? Hoşça kalın, Cem Kaptan'la kalın diyoruz değil mi?
Evet abi, hoşça kalın.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi tekrar görüşmek üzere.
Cem Kaptan'la kalın.
Hoşça kalın.
Grazie Cem Kaptan.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Veri.